Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic serisinin devamını çekiyoruz. Ee, bugün pek video atamadım. Çünkü işim falan vardı arkadaşımla. Bir arkadaşımla. Dediğim gibi atamadım. Bugün video atmayı düşünmüyorum pek yani. Belki vaktim olursa, şu an bile çok uzun olabileceğini sanmıyorum. Bir de dünden kalan bir tane edit hazırlamıştım. Önceden önceden hazırlayıp hazırlayıp bırakıyorum ben. Bu sayede ee, video atamadığım günlerde atıyormuşum gibi görünüyor. Ama bugün o hazır videoyu atacağım. Ülke editi yalnız, FNAF falan değil. Ama artık FNAF editi atmaya başlayacağım. Başlayacağım. Son zamanlarda atma gibi bir fırsat olmuyor. Ve FNAF editlerini hazırlamak ve normal editleri hazırlamak, ülke ya da kanal editleri hazırlamak çok daha makul geliyor, FNAF editlerinden daha kolay. Ee, bu arada bu videonun yorumlarına istediğiniz seriyi ve isteyip istemediğimi sorabilirsiniz. Geri yanıt mutlaka alırsınız. Edit fikirlerinizi de yazarsanız memnun olurum. Her türlü edite açığım. Oha oha oha, Yunanistan bak. Yunanistan yenemez ama onu. <laughs> Çünkü sadece Pula toprağında sekiz bin ordusu var. Ordu bir eleysin. Eledikten sonra zaten ben Hırvatistan'a elimi kolumu sallaya sallaya gidiyorum. Ee, inşallah sesim geliyordur. Gelmezse çünkü bayağı kötü şeyler yaşanacak. Videoyu tekrardan atmak gerekecek. Ve bunu yapacak vaktim yok. Videosuz kalırsınız. En kötü ihtimalle bu. Yunanistan üç bin ordu getiriyor. Yani birazcık ekonomi basalım. Ne yapayım oğlum? Gelirim kaldırmıyor. Gelirimin kaldırması için yatırım yapıyorum ben de. Mantığım buna yetiyor.
Gelirlerimiz eksiden kalkınca paramız dolmuş oluyor. Oğlum bu Hırvatistan'ın sekiz bin ordusu kol gibi duruyor orada ya. Yunanistan yine bir çıkarımı getirdi, yine başarısız oldu. Yunanistan şöyle Atina civarlarında adam gibi ordu toplu getir ya. Vallahi şu an ben de alsam daha iyi başarırım bu Hırvatistan'ı yenme işini. Ne kadar insafsız bir devletsin ya. Birazcık orduları daris edelim. Gelirimiz çünkü eksi de şu an bir daha artıya çıkaramayabiliriz bu geliri. Tamam. seksen bin yıl sonra büyük ihtimal gelirimiz artacak. Yunanistan iyi gidiyor. Şöyle yapalım. iki yüz ordular bindir oraya. Şarjım kırk dört. Türkiye sen kral senin. <sighs> Kendi işini kendin yapacaksın. Yunanistan'la da barışmış zaten. Ayıp be, ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Haram. Haram. Cehennem. Haram, haram. Cehennem. Cehennem. Harbi bir an öyle oldum. Ekonomimiz ne kadar düştü? Ekonomimiz artmış lan. Gelirimizi iyi. Yatırım yapmanın faydaları normalde büyük ihtimal o savaşa girmesek daha iyi bir gelirimiz olabilirmiş ama hadi neyse. Oğlum dur, biz de bir toprak kopartalım. Ben size bir söz vermiştim bir önceki bölüm hatırlıyorsanız. İlk fetihlerimizi yapacağımı söylemiştim. Şöyle Ege üzerinde Akdeniz'e daha kolay bir ulaşım için bence adaları ele geçirebiliriz. Hem sonrasında Kıbrıs'a daha kolay erişebiliriz. Türk Krallığı ordu getirdi. Has.
Bunun kaç ekonomisi var? on bin var. Bunun kaç? on bin. Bir de bu İsrail savaştı. İsrail bunu alsa desek yirmi yedi bin ekonomi. Allah senin cezanı vermesin. Bu bölüm fetih yapılmaz. Allah, bir de diplomasiyi unuttuk. Avusturya zaten ağzımıza edecek birazdan. İlişkiye bak. Ben İtalya gibi devletlerle iyi. Aslında diyorum İtalya'nın müttefik mi olsam? Yok yok, zaten diplomasi puanı bana yetmiyor oğlum. Biz ayvayı yedik. Yunanistan falan çıkarma atmaz değil mi? Atar oğlum atar, niye atmasın? Bu çocuk mal değil yani. Atar. Şarjım kırk üç. Bu arada Spotify'da şarkı dinliyordum. Madem boş zamanım var. Hem de madem namazımı kıldım, gideyim video atayım dedim. Bir motivasyon geldi. Motivasyon da tam değil yani. Videoyu yarıda falan bitirebilirim. Yani arkamı falan toparlayıp gidebilirim şu an. Çünkü arkadaşımla işim var. Aha dostlar. O iş ne diye bahsettik, aslında arkadaşımla değil o iş. Okul arkadaşımla bir tane. Şu an o değiliz. Ama işte okul için kontibol yapıyorum. Yani açıkçası kontibol animasyonu yapmakta iyi değilim. Ama ben de Sovyet Rusya sandım. Sovyet Rusya nasıl Rusya ya? Falan diyecektim. Bir geri geldim. Polonya. Evet, Polonya çılgın döneminde yine. Almanya Rusya savaştı. Kaliningrad'ı al bak. Ya da almasın oğlum, ben bunda savaşa girmeyeceğim ben. Moskova'ya dalabilsem dalardım. Beyler. Belki Kontibol animasyonu yapmakta iyi olmayabilirim. Ama gerçek hayatta Kontibol yapmakta çok iyi. Gerçek hayatta Kontibol nasıl oluyor derseniz kağıttan kart yapıyorum. Kart savaşları diye bir tane oyun çıkardım hatta. Ama Play Store'da değil. Oynayamazsınız yani maalesef ki. Kabul etti. Size verdiğim sözü tuttum. Gördüğünüz gibi ilk fethimiz girdik. Bomba. Bu arada burada iyi bir ekonomi var ya. Altın ekonomi falan vardı burada. Heh. Asimilasyonları başlattıktan sonra tam olarak yararlanabileceğiz. Bu topraktan.
Yunanistan geri kalan toprağını sonra geçecek. Bunlar barışmış. Çok iyi, çok iyi. Her şey istediğim gibi geçiyor, gidiyor. Çok iyi ya. Tek kelimeyle muhteşem. Beyler bir şarkı açayım mı? Eğer bir de sonraki bölümde şarkı açayım mı açmayayım diye belirtebilirsiniz. Şarkı video mu olsun yoksa sesli video mu olsun? Bu aralar F NAF videolarını facecam'le atacağım. Ne kadar korktuğumu tam görebilmeniz için. Dondum anam, anam. Buradaki asimilasyonlar ne onun başı abi? Şimdiden Kıbrıs'a falan çıkmak istiyorum. Gerçekten birinci bölüm hiçbir fetih yapamadık. Ondan dolayı fetih yapmaya tehditte bulunuyorum. Ay oğlum. <laughs> Kahve ne oğlum? Dur. Ben şimdi bir şey diyecektim de konumumu belli etmemek için söylemeyeceğim. Boş verin söyleyeceğim. Beyler Asya'da toprağımız var. Asya'da toprağımız var. Heraklion, Girit. Slovenya Sömürge İmparatorluğu. İki kıtaya yayılmış. Bir Asya, biri ise Ankara. Biri Asya, biri ise Avrupa. Ankara'yı bilerek söyledim ama sonra bir ben bile sorguladım neden Ankara dediğimi. Hmm, neden asimilasyonların başlamadı? Başlıyor da yavaş başlıyor böyle. Anlaşıldı. Evet, daha karşı çok da şeyim bitmiş. Tekrar. Bu sefer daha hızlı başlayacaktır. Aynen. Şimdi bu arada Yunanistan'ın başlatmışmamız bitti. Gördüm. Oo, İsrail Netanyahu bize savaş yapmış. Bu bayrak kim? Oğlum bu bayrak kim? Oğlum telif yiyeceğim şimdi. Bu bayrak kim? Şimdi Y P G, M P G olmasın. P K K ya da IŞİD, İŞO devleti falan sa zaten aa, faşistmiş. Sen kimle savaştasın? Suudi Arabistan ve Etiyopya çok da şey.
Ta İsrail. Oğlum. Bunlar bana gel beni al diyor. Al beni. Ye bence. Al bence. Ben seni alırım kanka. Ve yedi binlik bir orduyla Arap Yarımadası'ndaki ilk topraklarımızı ele geçirmeye gidiyoruz. İşte ki... Ne? Kaç bin ordu çıkardı orada Lübnan? on bin ordu mu? Dayı ne diyorsun sen? Ne oluyor oğlum? Neyse tekrardan şey çıkarmak için İsrail'e zaten atamam da. Kale mi var? Neyse arkadaşlar devam edelim. Evet, tahmin ettiğim gibi. İkinci seviye kale var herhalde. beş bin ordu ile yedi bin orduyu savunabiliyor bu yüzden. Gidip almasın oğlum bunlara. Şimdi ben bunlarla barışayım. Evet arkadaşlar şimdi bu kadar. Bay bay.